Savaşı'ndan yenik çıkmasından sonra Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamak zorunda kalmıştı. Bu antlaşmaya göre ordumuzun silahları elinden alınmış ve ordumuz dağıtılmıştı. Düşmanlar istediği yerleri işgal etmeye başlamıştı. Mustafa Kemal ve arkadaşları yurdumuzu düşman işgalinden kurtarmak için çalışmalara başlamak üzere İstanbul'dan Samsun'a gittiler. Halk onları coşkuyla karşıladı. Mustafa Kemal Amasya, Erzurum ve Sivas'ta toplantılar düzenleyerek halkla görüşmeler yaptı. Her ilden bir delege Ankara'ya çağrıldı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Büyük Millet Meclisi'nin ilk toplantısı yapıldı. Şimdi bu toplantıya gidelim ve konuşmaları dinleyelim.
Arkadaşlar, en yaşlı üye olarak toplantıyı açıyorum. Hayırlı olsun. İşgalde ölen şehitlerimiz için sizleri saygı duruşuna davet ediyorum.
Şimdi meclis başkanı seçimini yapmalıyız. Aday olan üye var mı?
Ben adayım Sayın Başkan.
Başka aday var mı? El kaldırarak oylama yapmak istiyorum. Mustafa Kemal'i kabul edenler, kabul etmeyenler. Hayırlı olsun. Buyurun Mustafa Kemal Bey.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Sayın delegeler, bildiğiniz gibi yurdumuz işgal altında. Padişah İstanbul'da ve elinden hiçbir şey gelmiyor. Ben Amasya, Erzurum ve Sivas'a gittim. Halkla konuştum. Halk bu işgale dur demek ve bağımsız yaşamak istiyor. Biz de Büyük Millet Meclisi olarak bazı kararlar almak zorundayız. Söz almak isteyen üye var mı?
Ben söz istiyorum Sayın Başkan.
Buyurun Sayın üye.
Sayın delegeler, savaştan yeni çıktık. Silahımız yok, cephanemiz yok, ordumuz yok. İnsanlar aç sefil. Yani halk bu durumda savaşamaz. Benim fikrim İngiliz hükümetinin bizlere daha önce çok yardımları oldu. İngilizlerle birlikte yaşayabiliriz.
Başka söz almak isteyen üye var mı?
Ben de söz istiyorum Sayın Başkan.
Buyurun Sayın üye.
Arkadaşımın fikirlerinin bir kısmına katılıyorum. Ancak İngiliz hükümeti konusunda yanılıyor. İngilizler bize hiçbir zaman yardım etmedi. Benim fikrim İtalyanlardan yana.
Sayın üyeler, burası Büyük Millet Meclisi. Burada herkes bağımsız olarak fikrini belirtmelidir. Lütfen dinleyelim.
Söz almak istiyorum başkanım.
Buyurun sayın üye.
Sayın üyeler, biz burada Büyük Millet Meclisi'ni kurduk. Bazı kararlar almaya çalışıyoruz. Padişah Hazretleri Efendimiz bu işe ne der?
Padişahım çok yaşa. Padişah İstanbul'da hiçbir şey yapamaz.
Söz istiyorum Sayın Başkanım.
Buyurun Halide Hanım.
Ağalar, beyler, sizler neler söylüyorsunuz? Söylediğinizi kulağınız işitiyor mu? Binlerce vatan evladının kanlarıyla sulanmış bu toprakları nasıl olur da manda yönetimine bırakalım dersiniz? Yüzyıllarca bağımsız yaşamış bir ulusu nasıl olur da başka ülkelerin boyunduruğu altına verelim dersiniz? Binlerce binlerce şehidimiz, gazimiz bunun için mi savaştı? Şehitlerin kemikleri sızlamaz mı? Ne İngiliz, ne İtalyan, ne Fransız, ne de başka ülkenin himayesinde olma düşüncesi millete, vatana ihanettir. Savaşarak bağımsızlığımızı kazanmalıyız. Yaşasın vatan, yaşasın vatan!